Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı tarafından desteklenen, Yurtayder tarafından hazırlanan Bizim Çocuklar adlı projemize Abdurrahman Yakar'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz Abdurrahman Bey.
Hoş bulduk İlyas Bey.
Abdurrahman Yakar kimdir? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
46 yaşındayım. İstanbul'da doğdum. 10 yaşındayken, 9 yaşında babamın hastalığı sebebiyle çocuk yuvasında koruma altına alındım. Okul hayatım da yurtta başladı diyebilirim. 15 sene gibi bir süre yuva ve yetişme yurtlarında kaldım. İlkokuldan master seviyesinde eğitimime kadar yurtta tamamladım. Elektrik elektronik yüksek mühendisiyim. Bir kamu kuruluşunda çalışıyorum.
Hı hı.
6 yıldır müdür olarak devam ediyorum. Çalışma hayatımdaki ihtiyaçtan kaynaklı işletme alanında da master'ımı tamamladım. 22. İş hayatım bu yıl. Evliyim, bir oğlum, bir de kızım var.
Allah bağışlasın, mutluluklar diliyoruz. Uzun, sağlıklı ve ömür diliyorum. Sevgili Abdurrahman, elektrik elektronik mühendisiyim dedin, bir kamu kurumunda müdürüm dedin. Yetiştirme yurdundan ayrılan ya da yetiştirme yurdunda kalan çocuklar bu başarıyı elde edebilir mi? Herkes mühendis olabilir mi? Bunun bir sırrı, bir mücadelesi var mıdır?
Aslında bunun bir sırrı yok. Sadece yöntemi var. İnanç. Önce kendinize inanmanız gerekiyor. Geçmişe dönüp baktığımda beni ne tetikledi diye aslında yetiştirme yurdunda kalan bir arkadaşımın inancı bizi tetikledi. Bizi diyorum çünkü birçok arkadaşımızı tetikledi.
Hı hı.
Ben üniversite okuyacağım dedi. O zamanlar güldük geçtik. Çünkü ne yalan söyleyeyim, hiç üniversite okumuş kimse görmemişti. Daha sonra bir öğretmen abimiz geldi. Yetiştirme yurtlarında yetişmiş. Onu gördük ama ilk bizim bu üniversite okuyacağız dediğimiz dönemde hiç üniversite okumuş, yetiştirme yurdundan çıkmış kimse görmemişti. Ne yalan söyleyeyim. Bir azimle başladık. Güzel de gidiyordu. Biz yapabiliriz inancı bizde oluştu. Önce bir 2 yıllık kazanalım. Daha sonra 4 yıllık olsun. Mesela öğretmenlik olsun. Burada öğretmenliği elbette küçümsemeden söylüyorum.
Hı hı.
Sadece bizim öğrenme seviyemiz arttıkça öğretmenlik olsun. Niye mühendis doktor olmuyoruz? İstanbul'da bir üniversite olsun gibi böyle hedeflerimizi çalıştıkça biz de arttırdık. Azim, onu gördüm ben. Çalışmak, inanmak başarıyı getiriyor.
O zaman bizim kurumlarda kalan çocuklarımız bu duygularla hareket ederlerse sizin bulunduğunuz noktalara erişmelerinde hiçbir sıkıntı yok.
İlyas Hocam, açıkçası benim bulunduğum nokta eminim birçok arkadaşımı da aslında gördüm. Benden çok çok daha akıllı, zeki, becerikli arkadaşlarım vardı. Sadece doğru kanalize olamamışlar.
Hı hı.
Benim bulunduğum noktayı bırakın, daha ilerisine çok daha hızlı, çok daha kolay gidecek arkadaşlarınız vardır. Birazcık belki ne deniyor ona, rehberlik hizmetinin arkadaşlarımıza verilmesi. Belki burada bizlere, sizlere görev çok düşüyor. Bu arkadaşlarımızla omuz omuza vermek, yan yana durmak gerekiyor. Örnek olarak görmeleri gerekiyor. Yani beni görürse eminim şunu derler: Abdurrahman abimiz mühendis olduysa ben de olurum diyeceklerdir.
Tam da bu mesajı vermek istiyoruz. Yani birimizin sosyal hizmet uzmanı olması, albay, doktor, mühendis olması aslında normal, sıradan bir şey ama bizim kamu kurumlarında çalışan arkadaşlarımızın veyahut da kurumlardan ayrılanların belki de çok fazla karşılaşmadıkları durumlar bunlar. Biz bu çekimlerle, bu belgesel videolarla bu mesajı vermek istiyoruz. Yani çok basit bir şey, sıradan bir şey ama tabii ki çalışmak gerekiyor, emek vermek gerekiyor, mücadele etmek gerekiyor. Bu başarılar elde edilecektir.
İlyas Hocam, çok haklısın. Bu noktada doktora yapma hedefim var.
Hı hı.
Evet, bunun için de bir yabancı dil ihtiyacım var. Halen çalışıyorum. Yani çalışmanın sonu yok. Çalışmayı bir eğlence, bir nasıl diyeyim, yeme içmek gibi bir gereksinim. Çalışmak, azmetmek, öğrenmek, daha doğrusu öğrenmeyi kastediyorum çalışmakta. Yani hayatımızın her devresinde öğrenmek olmalı.
Hı hı.
Beşikten mezara diye bir anlayışımız var malumunuz. Bunu gerçekten hayatımızda uygulamalıyız. Yani doğduğumuzdan itibaren öğrenmeye başlıyoruz. Ölünceye kadar öğreneceğim, kendime ve insanlığa faydalı işler yapacağım dememiz lazım.
Hı hı.
Ufak, büyük, bunun hiçbir önemi yok. Herkesin kendi kapasitesi, nasibi kadardır. Mutlaka gayret içinde olmalıyız.
Çok haklısınız. Sanıyorum bu bir uyanışla ilgili bir şeyi itelemek lazım, dürtüklemek lazım ya da senin tarif ettiğin gibi bir ışık yakmak lazım ki kalabalıklar bu ışıkta yolunu bulabilsinler.
Evet, çok haklısınız. Çok haklısınız. Bunu düşünmek lazım.
Hı
Belki bunu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, hatta toplumun herkesi.
hı. Hı.
Bu sadece koruma altındaki çocukları ilgilendiren bir konu da değil aslında. Bu tüm toplumu ilgilendiren bir konu. Koruma altındaki çocuklar sadece anneleri babaları başlarında olmaması sebebiyle birazcık daha belki hassasiyetle üzerinde durulması gereken kişiler. Ben öyle görüyorum.
Aslında daha büyük bir evde yaşıyorlar diye değerlendiriyorum ben. Örneğin 2 artı 1 ev değil de 50 artı 1 evde yaşıyorlar. Biraz daha kalabalık bir ailedeler. Tek farkı bu. Çünkü sen de dediğin gibi diğer türlü kategorize edip farklı bir yere koymak da rencide edebiliyor.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Ve aslında koruma altındaki çocukların, bakım altındaki çocukların, koruma da demeyelim, bakım altındaki çocukların başarılı olması aslında diğer bakım altında olmayan ailesiyle birlikte yaşayan çocuklara da bir örnek teşkil edecektir.
Hı hı.
Yani tüm toplumda bir hareket, sinerji oluşturacaktır.
Hı hı. Bugün itibariyle 40'lı yaşlardasın. Geriye dönüp baktığında yetiştirme yurdundaki günlerini anımsıyor musun?
Evet. Özlüyorum.
Özlüyorsun.
İnsan yaşaldıkça geçmişe hasret duyuyormuş.
Hı hı.
Ben de bu hasreti yaşamaya başladım ki yaşlandığımı hissediyorum. Gönlüm genç ama işte bu yaşanmışlıkları anmaya başlamak, hatıralarda daha fazla vakit harcamak yaşlılığın alameti derler. Evet, çok özlüyorum. Çok güzel günler. Sosyal medya çok güzel bir yapı oluşturdu aslında.
Hı hı.
Şu an birçok arkadaşımız sosyal medya gruplarında. Benim çalıştığım kamu kurumunda bir grubumuz var. Arkadaşlarla orada görüşüyoruz. Yurtayder'in kurduğu bir grup var. Bugün Ziraat Yüksek Mühendisi bir abim kutlaması yapınca Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı olsun diye kendisiyle tanışma fırsatı da buldum. 57 yaşındaymış ve işte dediğim gibi bizim hiç karşılaşmadığımız örneklerdi. Halbuki benden 11 yaş büyük. Çok önceleri bu üniversiteleri kazanan arkadaşlarımız, abilerimizmiş.
Hı hı.
Ama hiçbiriyle biz bir araya gelemedik. Sanırım günümüzde de hala bir araya gelinmiyor. O yüzden de sizin bu çalışmalarınız takdire şayan.
Hı hı.
İnşallah kardeşlerimiz bu videoları izlediğinde, sadece ilgili birimler değil, kendi kardeşlerimiz de bu videoları izlediğinde kendilerini daha farklı bir konuma koyup belki hedefler koyacaklar ve bu hedeflere yürümek için de çalışmalarını, gayretlerini arttıracaklar inşallah.
Dilerim onların bu videolardan yararlanmaları üst seviyede olur. Peki Abdurrahman, yurtta kalan çocuklarla ilgili ya da kurumla ilgili çalışmalarda bulunuyor mu? Projeleri var mı? Geriye dönüp bir şeyler yapmak istiyor mu?
Evet, aslında son bir yıldır bu alanda bir şeyler yapma ihtiyacı hissettim.
Sohbetimizin başında da elektrik elektronik yüksek mühendisi olduğumu belirttim.
Hı hı.
Kendim mikro işlemci programcısıyım.
Hı hı.
Robotik programlama benim uzmanlık alanım. Çocuklarıma bu robotik programlamayı öğretmenin arayışı içindeyken neden bunu sadece kendi çocuklarımla sınırlı tutuyorum ki? Bunu yetiştirme yurdunda kalan kardeşlerimle de paylaşmalıyım. Çok önemsiyorum programlamayı. Programlama demek sorunlara çözüm bulmaktır.
Hı hı.
Yazılımcı çözüm üreten kişi demektir. Belki meslek olarak yazılımcılık yapılmaz ama yapılmayabilir ama
Hı hı.
yazılım yapan bir insanın sorunlarla baş etmesi yapmayana göre bir nebze daha artı olacaktır. Bu yüzden ben bu alandaki kabiliyeti, yeteneği kardeşlerimle de paylaşmak istiyorum. Bu alanda gerekli şu an altyapı çalışmalarını hazırlıyorum. Nasıl yapmalıyım? Müfredatı ne olmalı? Nasıl bir program uygulamalıyız? Bunu Türkiye çapında nasıl yaygınlaştırmalıyız vesaire. Bu önümüzdeki günlerde inşallah hayata geçirmeye çalışacağımız bir proje olacaktır.
Bence kurum için de büyük bir avantaj sağlayacaktır. Bununla ilgili Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı da dilerim ki bu projeleri değerlendirir. Çünkü bu kurumlarda kalıp da bu kurumlara bir şey vermeye çalışmak kadar yüce bir davranış yok bence.
Evet, çok haklısınız. Sadece kardeşlerimize bir artı değer katmak değil, aynı zamanda şahsıma da bir fayda sağlayacak bilgimi, tecrübelerimi, yaşanmışlıkları kardeşlerimle paylaşmanın fırsatını bulacağım.
Hı hı.
Tabii sadece örnek olmak bile belki yeterli.
Hı hı.
İlla bir şey söylemeye de gerek yok. Ama onlarla hemhal olmak, onlarla bir arada olmak, belki onları en rahat anlayacak kişiler bizleriz. Yastığa başlarını koyduklarında neler hissettiklerini en rahat bilecek insanlar bizleriz. O yüzden onlarla bir arada olmayı ben çok önemsiyorum. Bu benim ayıbım. Bunu çok fazla yapamadım. Video izleyen kardeşlerim de hoş görsünler.
Hı hı.
Hayat bir mücadele şeklinde devam ediyor. Birazcık mücadeleye kendimizi kaptırdık. Ama yavaş yavaş bu mücadeleden sıyrılıp paylaşımda bulunmayı düşünüyorum inşallah.
Bunu birçok arkadaşımda gördüm ben. Örneğin yazar arkadaşlarım yazı kabiliyetleriyle ilgili kurumdaki çocuklara yazarlık atölyesi açmak istiyor. Başka alanlarda çalışanlar gidip mesleklerine dair bir uygulama yapmak istiyor. Sen bir mühendis olarak günümüzün en güncel teknolojisi robotik kodlama ve yazılımla ilgili bir geri bildirimde bulunmak istiyorsun. Merak ediyorum, bu duygular, geri verme duygusu, borçlanma duygusu nereden geliyor?
İhtiyaçtan geliyor İlyas Hocam. 15 senem geçti. Yurtlarda benim en çok istediğim ilgiydi, alakaydı.
Hı hı.
Aslında bunlar ilgi ve alakayı oluşturacak ortam. Yani hiçbir şey yapmasanız da gidip sohbet de etseniz bu ilgi alakayı kurmuş olursunuz. Ama herkesin bir yöntemi var. Herkesin bir konuşma dili var.
Hı hı.
Kimisi kitap yazarak konuşur.
Hı hı.
Kimisi işte benim gibi robotik anlatarak konuşur. Ben belki oturup karşılıklı saatlerce konuşamam. O kabiliyetim olmayabilir. Hani teknik bir yönüm olduğu için. Ama ben esprilerimi robotik programlayarak da yapabilirim.
Hı hı.
Vermek istediklerimi, hayata dair tecrübelerimi o eğitim esnasında, o ortamda da sunabilirim. Başka arkadaşımız resim yaparken konuşur. Bazı arkadaşımız müzik yaparken konuşur ve kalpten kalbe yolu bir araçla sağlayabiliriz. Bu sizin için kitap olur, kimisi için şiir olur, kimisi için de benimkisi çok belki sanatsal yönü yok ama elektronikle, kablolarla olur.
Hı hı. Hı hı. Aslında çok doğru söyledin. Yani sadece araçlarımız farklı ama hepimizin amacı onların yüreğine dokunmak, onlardaki o hareketi başlatmak adına bizim geldiğimiz noktaya ya da daha yukarılara çıtayı koyarak ulaşmalarını sağlamak.
Evet. Eyvallah. Çok haklısınız. Siz de yaşıyorsunuzdur, ben de yaşıyorum. Yetiştirme yurdundan çıkmış başarılı bir kardeşimizin yaptığı bir çalışma bazen gözlerimizi yaşartıyor. Yani ben bunu işte kelimelerle dile dökemiyorum maalesef.
Hı hı.
Yani bu yüreğimde hissettiğim bir duygu. Gururlanıyorum. Çok seviyorum. Sanki ben o işi başarmışım gibi. Yani belki bu sorunuza cevap sen ben yok, biz varız.
Hı hı. Hı hı.
Sen de bensin, ben de benim. Senin başarın benim başarım oluyor. Öyle bir kardeşten öte bir duygu var. Hiç tanımasak bile binlerce yurtlarda kalan kardeşlerimiz var. Onların başarılı olması bizim bu hayatta başarılı olmuşçasına bizleri mutlu edecektir.
Evet, zaten kilit kelime de yurt kardeşliğiydi.
Evet.
Türkiye'nin her tarafında yurt kardeşliğini sürdüren çocuklar var. Zaten bizi rahatsız eden de bu kardeşlik bağı dışında birilerinin kötü ya da ön yargılı, kalıp yargılı sözleri bu bir arkadaşımız, bir kardeşimiz hakkında dillendirildiğinde bütün kardeşleri rahatsız ediyor. Şimdi konuyu biraz da güncel soruna getirmek istiyorum.
Evet.
Basında kız çocuklarıyla ilgili olumsuz haberler çıktı. Kız çocukları, erkek çocukları işte suça bulaşıyorlar, işte başarılı olamıyorlar, aile kuramıyorlar gibi bizi aslında çoğunluğa baktığında küçücük bir olay olabilir ama küçük bir olay da bazen bütün bir kitleyi bulandırabiliyor. Sen karşılaştın mı yetiştirme yurtları ile ilgili yurttan ayrılan bir çocuğun suça karışmış ya da olumsuz bir davranışıyla?
Yani
Gazete olabilir, basında olabilir.
toplumun her kesiminde olduğu gibi yetişim yurdundan çıkmış çocuklarımız da, kardeşlerimiz de suça karışabilir.
Hı hı.
Yani bu hayatın bir gerçeği. Bunu oranlamak lazım aslında. Yani rakamlarla konuşmak en doğrusu. Kaç bin tane yurtlu var?
Hı hı.
Biz 83 milyon insanız.
Hı hı.
Bunun yüzde kaçı, binde kaçı yetişme yurdunda yetişmiş insanlardan.
Hı hı.
Ama maalesef başka sahiplerle de hatta çok çok naif olunması gereken konularda pervasızca haberler yapılıyor. Aslında toplumun her kesiminde rastlanabilecek bir olay sanki ilk defa olmuşçasına, sadece yetişim yurdundan çıkmış insanlarda olmuşçasına haberleştirilmesi aslında kelime bulamıyorum ama hayır, çok rahatsız ediyor.
Rahatsız ediyor.
Yani bu düşünsenize, iş hayatındasınız.
Hı hı.
İnsanlar, arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz sizleri yetiştirme yurdunda yetişmiş olarak biliyor. Sizinle sırlarını paylaşıyor, dostluklar kuruyor.
Hı hı.
Haberlerde böyle pervasızca, yanlış, yalan yanlış, hani o kısmını da geçtim. Haberlerin birçoğu da yalan. Ama doğru da olsa insan suça da karışır.
Hı hı. Hı hı.
Bu insani bir şey. İnsan suça da karışır. Allah kimseyi karıştırmasın. Yani korusun diyelim ama bu hayatın bir gerçeği. Siz istemeseniz de bir suça karışma durumunuz olabilir. Ama bunun veriliş şekli sanki yetişme yurdunda yetişen çocukların tamamında böyle sorunların olduğu gibi algı o çocuğumuzu, o kardeşlerimizi yaraladığı gibi mevcutta hala yurtlarda koruma altında olan insanlar, kardeşlerimizi de yaralamakta.
Hı hı.
Aynı zamanda iş hayatına karışmış, yöneticilik, amirlik pozisyonlarına gelmiş insanlara da bakış açılarını negatif yönde etkilemektedir. Yani bu kimin hakkıdır? Haber yapanların haberi yaparken bir ahlaki değerlere, ikincisi etkisine çok dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bir haberi verirken ne kadar etkide bulunacağını da düşünmek gerekiyor. Burada masumları da korumak gerekiyor. Suça karışmış kimse evet cezasını çekebilir, alabilir ama bir haberi veriş tüm kızlarımızın, yetişim yurdunda çıkmış kızlarımızın suça bulaştığını söylemek ve ben de iki tane ablası olan biriyim, beni derinden yaralamakta.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu. Elektrik elektronik mühendisi Abdurrahman Yakar bize yaşamıyla ilgili başarılı bir tablo çizdi. Dilerim bu başarı örneği bizim için çok önemli. Bu kaideyi diğer kardeşlerimiz de örnek olarak alır. Bizi geçerler diyorum. Bu projede katkı ve katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Son sözlerini almak istiyorum Abdurrahman.
Çok teşekkür ederim. Beni misafir ettiniz. Kardeşlerimizin bizden daha iyi gideceğini hiç şüphem yok. Yeter ki inansınlar ve inanmanın gereği çalışmak. Hedefinizi koyacaksınız ve çalışacaksınız. Sizin de benim de yaptığım bundan ibaretti. Allah yolumuzu açık etsin.
Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kal, esen kal.